Herkese merhabalar. Bu bölümde yeni bir kontrolcü incelemesiyle karşınızda olacağım. Şimdi detaylara geçelim. QRD Stellar T5 özellikle Nintendo Switch sahiplerine hitap eden ve Bluetooth sayesinde istendiği takdirde PC, iOS ve Android'le de eşleştirilip kullanılabilen bir kontrolcüdür. Ve kullandığı teknoloji sayesinde bu kontrolcüde drift yapma problemleri özellikle orijinal Nintendo Switch kontrolcüsüne göre çok çok daha düşüktür. Ayrıca 6 yönlü bir gyro'ya sahip olduğu için bu kontrolcüde de orijinalde olduğu gibi sağa sola yatırarak oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ve ayrıca ekstra olarak bunda bir turbo fonksiyonu da vardır ki bu ne demek? Eğer bir ateş tuşunu kilitlediğiniz zaman sonsuza dek ateş etme fırsatına sahipsiniz o tuşa bir daha basmanıza gerek olmadan. Ve tabii ki de bence en önemli özelliği arkasındaki makro tuşları ki bu tuşlara birkaç tane tuş kombinasyonunu eşleştirip gene istediğiniz komboları oyun içerisinde yapmanız sağlanabiliyor. O bağlamda bence orijinal Nintendo Switch kontrolcüsünden hem malzeme kalitesi olarak hem de sunduğu imkanlar bağlamında öne çıktığını söyleyebiliriz. Nintendo Switch'in orijinal kontrolcüsünde olduğu gibi bu kontrolcüde de kontrolcüyü ortasındaki kızaklardan çıkartıp kendi konsolunuzun yan taraflarındaki kızağa takarak orijinal Nintendo Switch kontrolcüsü gibi kullanabiliyorsunuz. Ve aslında hissiyat olarak biraz daha bana PlayStation Portable'ın yan taraflarındaki tutuş hissiyatını verdiğini söyleyebilirim. Elinize daha dolgun şekilde oturacaktır. Ve hissiyatı bence şeye göre, orijinallerine göre bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca tabii ki bunun üzerinde LED ışık kombinasyonları da yapabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak 8 tane farklı renkte LED olarak yanabiliyor ve isterseniz bunu döngü olarak da seçebilirsiniz. O sürekli farklı renklerde yanıp sönüyor o şekilde. Ve bu bağlamda görsel olarak da size hitap edebilecek güzel bir renk kombinasyonu yakalayarak kontrolcünüzü kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bizim için önemli konulardan bir tanesi de Nintendo Switch'in orijinal kontrolcüsüyle karşılaştırmak olacaktır. QRD Stellar T5'in aslında orijinal Nintendo Switch kontrolcüsüne göre malzeme kalitesi bağlamında kesinlikle bir avantajı olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle tutuş hissiyatının orijinal Nintendo Switch kontrolcüsünden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. O bağlamda bana biraz PlayStation Portal'ı hatırlattığını söyleyebilirim, özellikle konsolun yanlarına taktığımız zaman. Tabii ki de ikisini yan yana koyduğumuz zaman boyut olarak farkları siz de görüyorsunuz şu anda. O bağlamda eğer sizin için mobilite, yani taşıma ön plandaysa yine de orijinal Nintendo Switch kontrolcüsünü tercih edebilirsiniz. Ancak rahat ve konfor sizin için ön plandaysa QRD Stellar T5'i tercih edebilirsiniz. Nintendo Switch sahipleri için en önemli senaryolardan bir tanesi tabii ki cihazı mobil olarak kullanma senaryosu olacaktır. Siz de QRD Stellar T5'i ayırarak cihazınızı konsolun yanına takarak kullanabiliyorsunuz ve aslında orijinal Nintendo Switch kontrolcüsüne göre fiziksel olarak kesinlikle çok çok daha bir tutuş hissiyatı verdiğini söyleyebilirim. Ancak şöyle de bir dezavantaj olduğunu belirtmek zorundayım. Tabii ki konsolunuzun boyutu biraz daha büyüyor ve eğer mobil olarak konsolunuzu sürekli bir yerlere taşıyorsanız belki de bu şekilde kullanmak istemeyebilirsiniz. Lütfen bunu da göz önünde bulundurmayı unutmayınız.
Tabii ki bir diğer senaryoysa konsolun televizyona bağlanmış bir şekilde kullanılması olacaktır. Yine bunu yaptığınız zaman QRD Stellar'ı iki parçaya bölüp Joy-Con olarak kullanabiliyorsunuz ve hem gyrosundan yararlanabiliyorsunuz hem de güzel titreşimlerin keyfine varıyorsunuz. Tabii ki kontrolcünüzü bölmeden de kullanma fırsatına sahipsiniz. Yine bu şekilde Nintendo Switch kontrolcüsüyle karşılaştırdığım zaman kesinlikle tutuş hissiyatı çok daha iyi. Hem ayrıca makro tuşlara sahip olduğu için çok büyük bir avantajı var. Ayrıca isterseniz turbo modunu kullanıp oyunda bir avantaj da sağlayabiliyorsunuz. Verdiği titreşim ve gyro hissiyatı da kesinlikle çok çok tatmin edici. O bağlamda orijinal Nintendo Switch kontrolcüsünden kesinlikle önde olduğunu söyleyebilirim. Son olarak değinmek istediğimiz tabii ki de bu kontrolcünün fiyatı olacaktır. Şu anda kendi web sitesi üzerinden 1800 lira civarlarında bu kontrolcüyü satın alabiliyorsunuz. Tabii ki buna hem kargo ücreti dahildir hem de vergilendirme de dahildir. Ancak Nintendo Switch'in orijinal kontrolcüsüne baktığımız zaman 3000 liralardan biraz daha fazla fiyatlara satıldığını görebilirsiniz. Fiyat olarak baktığımız zaman Stellar'ın bir avantajı var ve ayrıca yanında sunduğu ekstra özellikler de bunun cabası olarak karşımıza bir avantaj olarak çıkıyor. Ayrıca dediğim gibi iOS, Android ve PC'de de bu kontrolcüyü kullanabiliyorsunuz. Ancak PC platformunda ben şöyle bir problemle karşılaştım. Eğer oyunları Steam üzerinden oynamıyorsanız bu kontrolcüyü oyunlar tarafından tanınmıyor ve kullanamıyorsunuz PC üzerinden. Ancak eğer oyunları Steam üzerinden oynuyorsanız bu kontrolcüyü gene tanıyor ve o şekilde oynayabiliyorsunuz. O bakımdan lütfen bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Eğer sizler de bu tarz içeriklere ulaşmak isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.